Daha da bir 10-15 günde bir 10. Vallahi 20 bin. Şimdi 3-4 defa düşürüyor aşağı. Ama şu an bu da bugün başladı. 2-3 günümüzü aldı. Bu da etraf bu aşağı yapılması.
Şu anda Allah'a çok şükür Millet Bahçemizin %95'i bitmiş durumda. Kısmet olursa yakın bir zaman dilimi içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Şanlıurfa'ya teşrifleriyle inşallah Millet Bahçemizin açılışını gerçekleştireceğiz. Tabii ilk günde heyecanlıydık. Sona yaklaştık. Son günde emin olun heyecanlıyız. Çünkü Eyyübiye'ye bir sözümüz vardı. Eyyübiyeli hemşehrilerimize bir sözümüz vardı. Millet Bahçesi'ni Eyyübiye kazandıracağız diye. Ve şu anda bitim aşamasındayız. Heyecanla da Eyyübiyeli kardeşlerimiz gibi, ablalarımız, amcalarımız gibi heyecanla inşallah açılışını bekliyoruz. İçerisinde yürüyüş yollarımız var. Bisiklet parkurlarımız var. Yine içerisinde halı sahalarımız var. Tenis kortlarımız var. Voleybol sahalarımız var. Basketbol sahalarımız var. Yine Şanlıurfa'nın en dezavantajlı ilçesi olan Eyyübiye'mizin inşallah bir düğün salonu olacak. Yine gençlerimiz için millet kıraathanesi olacak. Çocuklarımız için, evlatlarımız için oyun grupları olacak. Yine ablalarımızın özellikle hafta sonları dinlenecek yerimiz yok başkanımız ifadeler hala kulaklarımızda çınlamakta. Onlar için mesire alanlarımız var. Velhasıl kelam Türkiye'nin en donanımlı millet bahçesini Eyyübiyeli kardeşlerimize kazandırıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.
Bunlar hepsi çalı. Bu adalar hepsi komple çalı.